Şimdi eğimli daire şeklinde yazı nasıl yazılır? Canva'da eğimli yazı. Önce metnimizi ekliyoruz. Bir başlık ekleyelim. Kendi logomuzu yazalım. Kara Kutu Akademi. Yazı boyutunu şöyle alta alalım klavyemizi. Yazı boyutunu 69 yapsak güzel olur gibi. Şöyle yukarı alalım. Şöyle. Daha sonra efekt ekleyeceğiz. Efektlerden metin kutusu seçiliyken şekil diyorum. Kıvır diyorum. Kıvır dedikten sonra ayarlara kıvırı tekrar tıklayıp kaç derecelik bir daire çizeceğimize karar veriyoruz. Şöyle bir daire gayet uyumlu olacaktır. Daha sonra 62 derece uygun. Daha sonra aralık kısmına gelip harf aralarını arttırarak daireyi tamamlıyoruz. Şöyle bir parça bırakacağım. Sonra biraz daireyi büyütüyorum. Harfler biraz daha ayrışsın diye. Çünkü ortasında bir şey daha ekleyeceğim ben. Bileşenler kısmına geliyorum. Süslemek istiyorum çünkü bunu. Arama kısmına circle yazıyorum. Arattırıyorum. Çıkan dairelerden şöyle grafik bileşenlerden. Bunlar daha önce başkalarının çizdiği şeyler. Herhangi bir güzel olan daireyi seçiyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Sonra da dediğim dairenin boyutunu ayarlıyorum. Şöyle da biraz daha büyütebiliriz bence. Şöyle büyütüp şöyle yaptığımızda hem yazıyı kapatmamış oluyoruz hem de gayet amblemimizi, logomuzu ya da giriş kapağımızı gayet hoş bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.